Herkese merhabalar. Zaman ölçme konumuzla beraberiz. üçten dörde yaz hazırlık kampımızda sizinle beraber zaman ölçme konusunun detaylarına bakacağız. Burada saat, dakika, saniye, saat, gün, gün, hafta, hafta, ay, ay, yıl bu kavramları teker teker irdeleyeceğiz. Ama aynı zamanda biz biliyorsunuz üçüncü sınıfta bunların temellerini atmıştık. üçüncü sınıfta zaman ölçme adında saatleri okuma ve yazmayı öğrenmiştik. Olayların oluş sürelerine bakmıştık. Zaman ölçme problemleri çözmüştük. Ve kampımızda gün gün ilerlemeye programlı ve planlı bir şekilde devam ederken ödevlerimizi ihmal etmiyoruz. üçten dörde hazırlık setimizin içerisinde burada üçüncü sınıf tekrarı ödevimiz var. Ve sıfırdan dörde tüm derslerden de bütün sene kullanacağımız bu kitapla da aslında bugün işleyeceğimiz konunun tekrarını yapabiliriz. üçten dörde hazırlık kitabımızda test on üç on dört arası matematikte tabii ki bu. Matematikte test on üç on dört arası zaman ölçme sayfa seksen iki ile sayfa seksen beş arasını çözmenizi istiyorum Tonguç evladım benim. Ve yapamadığımız soru olursa zaten tatsa gösterip tak diye çözümüne ulaşabiliyoruz. Peki bununla alakalı sıfırdan dörde kitabımızda da aslında tekrarını yapabilirsiniz. Bütün e, aslında dersler var bu kitabın içerisinde. Dolayısıyla zaman ölçme kısmıyla da tak diye buradan tekrarımızı yapabiliriz. Hemen göstermek istiyorum. Zaman ölçme kısmının nerede olduğunu da buradan tekrarımızı yaparsak da süper bir şekilde daha verim almış olacağız dersimizden. Böyle gördüğümüz gibi kitabımız solda konu sağda soru, solda konu sağda soru şeklinde ilerleyen bir yapısı var ve bu yapısı sayesinde konuları ufak ufak parçalarla bize öğretiyor ve hiç zorlanmadan sıfırdan konuları öğrenebiliyoruz. Zaten olay bu zaten, sıfırdan öğrenme konusu. Sıfırdan bütün konuları tak diye öğrenebileceğiz ve burada da zaman ölçmeyle alakalı isterseniz bunun tekrarını yapmak isterseniz sayfa yüz on dört ile yüz on yedi arasını tekrar edebilirsiniz diyorum ve hadi bakalım o zaman süper bir şekilde dersimiz başlasın. Peki geldik saat okuma yazma. Peki saatleri görüyoruz her tarafta. Peki bu saatleri nasıl okuyacağız yazacağız? Hemen mesela şu saat kaçtır? Bir kere şunu bilmemiz gerekiyor. Bir saatte iki tane şey vardır. Bir tanesi akreptir, bir tanesi yelkovandır. Akrep dediğimiz şey kısa olandır. E, yelkovan dediğimiz şey de uzun olandır. Mesela hemen sana bir örnek göstermek istiyorum. Bak buradaki yeşil mi daha uzun, mor mu daha uzun? Söyler misin bana?
Yeşil daha uzun.
Tebrik ederim. O zaman yeşil dediğimiz şey aslında yelkovandır. Yelkovandır. Bu mor dediğimiz şey ise akreptir. Akrep evladım benim saati gösterir. Akrep daha havalıdır. Saati gösterir. Yelkovansa dakikayı gösterir. Dakikayı gösterir. Ne demek istiyorsun? E, saat ve dakika. Şimdi şunu unutmayacağız. E, akrebin saati yelkovanın dakika gösteren gö- gördük. Peki bir saat kaç dakikadır biliyor musun evladım? altmış dakikadır. Bir saatin altmış dakika olduğunu kafana kazı. Gerçekten çok önemli burası. Yarım saatse otuz dakikadır. Çeyrek saatse on beş dakikadır. İşte e, üçe çeyrek kala geliyorum. E, işte E, yarım saat sonra başlıyor.
Dersimiz kaç dakika sonra bitecek öğretmenim?
Aslında otuz dakika sonra başlıyor diyor adam sana.
Aa.
E, veya çeyrek saat sonra geliyoruz arkadaşlar. Aslında on beş dakika sonra geliyoruz arkadaşlar diyor bayan sana. Dolayısıyla bak dikkat et. E, ne yapmamız gerekiyor? Saat üzerinde yelkovanın geçtiği e, yerleri çok iyi okuyabilmemiz gerekiyor. Ve şu, çok önemli bir bilgi daha var. Saat üzerinde yelkovanın geçtiği her iki sayının arası beş dakikayı gösteriyor. Burası çok önemli. Yani şuradan şuraya beş dakika, şuradan şuraya beş dakika, şuradan şuraya beş dakika. Sayalım mı seninle beraber? Buradan başladık. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış oldu. Harikasın. Tebrik ediyorum seni. Bak beş çarpı on iki altmış dakika. altmış dakika kaç saatte evladım benim? Bir saat.
Bir saat.
İşte bak demek ki yelkovan bir tur attığında yelkovan bir turu bir turu bir saat demek. Peki akrebin bir turu ne demek biliyor musun? Bir turu on iki saat demek. Bir, iki, saat üç oldu, saat dört oldu, saat beş oldu, saat altı oldu, saat yedi.
Oo.
Böyle devam ediyor. Bu da on iki saat demek. Unutma. Bunlar çok kritik şeyler. Peki demek ki yelkovanın geçtiği her iki sayının arası beş dakika gösteriyor. Gel seninle birazcık okuyalım bakalım. Uygulama yapalım seninle beraber.
Okuyalım öğretmenim.
Bak şimdi. Mesela akrebemiz yani kısa olan arkadaşımız nereye gösteriyor? bir ile iki arasında değil mi evladım benim?
Evet öğretmenim.
Şimdi bir ile iki arasındaysa küçük olanı alacağız. Yani saatimiz birdir diyeceğiz. Ama dikkat et on üçü çeyrek geçiyor demiş. Şimdi bir dediğimiz şeye bir sayısı aslında ya e, gece birdir olabilir ya da öğleden sonra diye dersek bire on iki ekleriz.
Aa.
bire on iki eklersek kaç olur evladım benim?
on üç öğretmenim.
Harika. Ya da on üç diyebiliriz. Yani bir ile on üç aynı şeydir saat okuma kısmında. Mesela sana diyecek ki saat kaçta dersimiz başlıyor? on altı kırk beşte. Ya on altı nedir ya? Ben birden on ikiye kadar yazmıyorum burada evladım benim.
Evet öğretmenim.
birden on ikiye kadar yazdığına göre on altı nedir diyeceksin. on altıdan on ikiyi çıkartarak dört olduğunu bulabilirsin. Yani sana mesela dese ki okulumuz e, saat e, on yedi otuzda bitiyor. Ya hocam diyeceksin ben bu saate baktığımız zaman on iki tane on iki tane görüyorum. on, on yedi otuz nedir diyeceksin. Hemen şöyle yapacaksın onu. Diyeceksin ki on yedi, on yedi mesela saat. on iki çıkartırsa ne olur evladım benim?
beş öğretmenim.
beş demek ki aslında beşi demek istiyor. Peki o zaman diyeceğiz ki on üçü çeyrek geçiyor. O zaman yazıyorum ki on üç, saatimiz on üç yani bir demek aslında burada. Dikkat et, çeyrek dediğimiz şey ise bak her bir bir, beş, on, on beş değil mi evladım benim? Dolayısıyla çeyrek geçiyorsa on üç on beş diyebiliriz. on üçü on beş geçiyor şeklinde de yazabiliyoruz. E dikkat et ne yaptık? beş, on, on beş. Hep burası başladık. Bak burası her zaman başlangıçtır. Onu söylemek istiyorum sana. Burası çok önemli. Yani şuradan başlayacak saat okumaya. Geldik buraya geldik. Buraya geldik. Bak böyle devam ediyor. Hop, böyle geldi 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 geldi. on bir ile on iki arasında. O zaman on bir diyebiliriz. on bir diyebiliriz. Veya ne diyebilirsin? on bire on iki eklersen ne olur evladım benim?
on dört.
yirmi üç olur. Veya yirmi üç diyebilirsin. Ama dikkat et, on ikiye çeyrek var dedi. on bir kırk beş geçiyor desin. Demek ki on bir olması gerekiyor. Peki kaç dakika geçmiş? Buradan başladık. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. Demek ki on bir kırk beş diyebiliriz saatimize. Tebrik ediyorum seni. on bir kırk beşi ben on ikiye çeyrek var diyebilirim. Çünkü dikkat et, on ikiye on beş dakika var değil mi? Her bir arası beş dakikada beş, on, on beş. on ikiye çeyrek var diyebilirim. Ç-, çeyrek on beş dakika demekti aslında. Veya on biri kırk beş geçiyor diyebilirim. Buradan da okuyabilirim. kırk beş geçiyor diyebilirim. Çeyrek var veya kırk beş geçe kavramlarını kullanabiliyoruz evladım benim. Burada da on üçü çeyrek geçiyor. on üçü çeyrek geçiyor veya on üç on beş geçiyor diyebiliriz. Peki geldik zaman ölçme birimleri arasındaki ilişkiye.
Oo.
Burası çok kritik gerçekten de. Bir saatin altmış dakika olduğunu zaten biliyoruz. Bir dakikada altmış saniye biliyor musun evladım benim? Bir dakikanın altmış saniye olduğunu bilmemiz gerekiyor. Aynı onun gibi bir de böyle saniye sayacı vardır. Böyle tık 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 döner. Bazı saatlerde vardır, bazı saatlerde yoktur tabii ki. Peki bunlar arasındaki ilişkilerine bak. Bir günün yirmi dört saat olduğunu çok iyi bileceğiz. Gerçekten çok kritik. Bir gün yirmi dört saat. on iki saat gece, on iki saat gündüz gibi düşünebilirsin. Bir hafta yedi gündür. Tebrik ediyorum seni. Bir hafta pazartesi, salı, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bak kaç oldu? yedi tane oldu. Bir ay otuz gündür. Ayı mesela, e, işte Ocak ayı, Şubat ayı, Mart ayı, Nisan ayı otuz gün oluyor. Bir yıl üç yüz altmış beş gün oluyor.
Of.
Zaten çok uzun. Hani sen kaç yaşındasın? Yıllara göre sayıyorsun aslında burada. Mesela şu, sen şu anda mesela üç yaşında, üç yaşındaysan mesela, on yaşındaysan mesela on defa üç yüz altmış beş gün geçmiş.
on yaşındayım hocam. on yaşındayım öğretmenim.
O zaman sen kaç gün yaşadın dersek on çarpı üç yüz altmış beş, üç bin altı yüz elli gün yaşamışsın.
Oo.
Maşallah, gerçekten bayağı yaşamışsın. Bir yıl elli iki hafta. elli iki hafta dediğimiz şey aslında düşün, bir yılın içinde elli iki hafta varsa sen mesela on yıl yaşadıysan beş yüz yirmi hafta yaşamışsın.
Oo.
Yani, yani buradan aslında bütün, e, birimleri birbirine çevirebiliyoruz. Bir yıl on iki ay. Sen demek ki on yıl yaşadıysan yüz yirmi ay yaşamışsın sen. Gerçekten işte bunun gibi hesaplamalar yapacağız. Bir yılın on iki ay olduğunu, bir ayın otuz gün olduğunu, bir yılın otuz, elli iki hafta olduğunu, bir yılın üç yüz altmış beş gün olduğunu bilmemiz gerekiyor. O zaman, e, hemen sana şunu söylemek istiyorum. Bir yıl, bir yıl üç yüz altmış beş gün, aynı zamanda bir yıl, e, aynı zamanda on iki ay, aynı zamanda elli iki hafta diyebiliriz. Bunu kafamızın bir kenarına yazalım evladım benim. Tebrik ediyorum seni. Geldik zaman ölçme problemlerine. Kenan ve arkadaşları on bir sıfır sıfır seansında bir film için sinemaya gittiler. Tamam.
Film on üç on sekizde bittiğine göre film kaç saat sürmüş demiş.
Oo.
Şimdi ilk başta problem çözerken dört basamakta, daha doğrusu üç basamakta çözüyoruz ama şöyle bak, e, birincisinde problemi anlamamız gerekiyor. Problemi anladığımız zaman film on bir sıfır sıfırda başlıyor yazmış. Zaten bunu söylemiş bize. Ve on üç on sekizde de bitiyor demiş ve kaç saat sürmüş demiş. Aslında soru bu. Tamam, süper. Peki plan yapmamız gerekiyor. Bitiş saatinden başlangıç saatini çıkartırsak aslında filmin kaç saat sürdüğünü bulabilir miyiz evladım benim?
Bulabiliriz öğretmenim.
Süper. Peki planı uygulayalım seninle beraber. on üç on sekizden bak on üç on sekiz saatinden on bir sıfır sıfır saatini çıkartacağım. sekizden sıfır çıktı, sekiz kaldı. birden sıfır çıktı, bir kaldı. Bu dakika kısmıydı aslında. Şimdi on üç, üçten bir çıktı, iki kaldı. birden bir çıktı, sıfır. O zaman kaç saat sürmüş? iki saat on sekiz dakika sürmüş. Çünkü burası saat kısmı, burası dakika kısmı. Burada da karıştırmamamız gerekiyor diyoruz. İşte bu da sonucun yazılması. Dördüncü, en son basamak aslında. Dördüncü basamakta sonucun yazılması diyebiliriz. Peki gram kilogram, yani artık tartmaya geçiyoruz. Nesnelerin kütlesini ölçerken biz gram kavramını, gram veya kilogram ölçü birimlerini kullanırız evladım benim. Bunların kısaltması zaten şöyle, gramı G ile yazarız, kilogramı da K G ile yazarız. Zaten bunlar gözüküyor bak, K G, G falan filan. Ve şunu unutmayalım. bir kilogram bin grama eşittir evladım benim. Yani bir kilogram bin gram. Zaten o yüzden nasıl duruyor terazi, dikkat ettin mi?
Eşit duruyor öğretmenim.
Harika, tebrik ediyorum. Buna biz terazi diyoruz. Terazi eğer böyle işi, kolları eşit bir şekilde duruyorsa demek ki sol taraftaki şeyle sağ taraftaki şey birbirine eşittir demektir. Demek ki bir kilogram bin grama eşitmiş. Tamam. yirmi beş kilogram sana eşitmiş.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. Karpuz beş kilograma eşitmiş.
Ben de karpuza eşitim o zaman.
Demek ki tebrik ediyorum. Buraya yirmi beş kilogram koysam, buraya seni koysam böyle dengede durursun. Buraya karpuzu koysam, buraya beş kilogram koysam dengede dururlar. Mesela bu ampul mesela sallıyorum üç grama eşittir. Veya işte biz bu silgi mesela on yedi grama eşittir gibi gibi farklı farklı küçük maddeler için genellikle gram kavramı kullanılır. Ee, ama büyük maddeler için mesela bizim için kütlemizi ölçmek için, arabanın kütlesini ölçmek için falan filan o zaman da kilogram kavramı çıkıyor. Karpuz mesela falan filan. E, gram kısaca G ile gösteriyor, kilogram da K G ile gösteriyor. Tamam, bunu söyledik. Şimdi nesnenin kütlesini tahmin etmeye yapalım seninle beraber.
Tahmin edelim öğretmenim.
Nesnenin kütlesini tahmin ederken kütlesini bildiğimiz nesnelerle karşılaştırıyoruz. Mesela bak, bu kedinin kaç kilogram olduğunu biliyoruz. Harikasın, tebrik ediyorum, altı kilogram yazmış şurada zaten. Kedi köpeğimizin yarısı büyüklüğündedir demiş. Kedim on altı, kedim altı kilogram ise köpeğim yaklaşık kaç kilogram demiş.
Hmm.
E tamam, şöyle düşün. Kedi köpeğin yarısı demiş. Yahu o zaman bu daha küçük ve bunun yarısı. O zaman bu daha büyük. Peki yarısı olduğuna göre bunun İki katını bulursam bunu bulmuş olurum. altı çarpı iki tak diye on ikiyi bulmuş değil mi evladım benim?
Evet öğretmenim.
on ikiyi bulmuş. Demek ki bu on iki kilogramdır diyebiliriz. Çünkü bu altı kilogramsa bunun ilk katı on iki kilogramdır. Daha sonra tahmin ettiğimiz nesnenin gerçek kütlesini de ölçerek tahminimizi kontrol edebiliriz. Mesela bundan sonra ölçtük. Burası da on üç kilogram çıktı. Tamam mı evladım benim? Mesela burada diyoruz ki bir kilogram bir fark varmış. Yani yaklaşık yarısı büyüklüğündeyse bir kilogram bir fark varmış diyebiliriz. Peki tartma ile ilgili problem çözelim sana beraber.
Çözelim öğretmenim.
Melih'in kütlesi yirmi yedi kilogramdır.
Oo.
Gerçekten çok da fazlaymış. Melih'in annesinin kütlesi Melih'in kütlesinin iki katından dokuz kilogram daha fazla olduğuna göre ikisinin kütleleri toplamı kaç kilogramdır? Gerçekten ultra matematik astrofiziğe gel-, geldik. Tebrik ediyorum, hoş geldin.
Aynen öğretmenim.
Şimdi ilk başta problemi anlayacağız. Melih yirmi yedi kilogrammış. Bunu zaten vermiş bize. Annesi Melih'in kütlesinin iki katından, yani Melih'i iki ile çarpıyoruz bir. Sonrasında dokuz kilogram fazlaymış ondan bile. Ondan bile fazlaymış. Yani iki katından bile fazlaymış. Ve diyor ki Melih ile annesinin kütlelerini topla diyor. Bul diyor. Tamam bulalım. Önce ilk başta da yapmamız gereken ne biliyor musun? Plan. Önce annesinin kütlesini bulalım ki toplayabilelim değil mi? Melih'in kütlesi zaten biliyoruz.
Aynen öğretmenim.
Bu tamam. Ama annesini bilmiyoruz. Annesini bulabilmek için bize bir tüyo vermiş. İki katından dokuz kilogram fazla demiş. Önce annesinin kütlesini bulacağız. Sonra Melih'in kütlesini toplayacağız. Planı uygulayalım sana beraber. İlk başta e, annesinin kütlesini bulmak için Melih'i iki ile çarpacağız. Melih'i iki ile çarptığımız zaman elli dört ediyor. Ve sonrasında dokuz kilogram ekleyeceğiz. O zaman altmış üç kilogram dediğimiz şey Melih'in annesinin kütlesini oluyor. Peki sonra ne diyor? Bize diyor ki ikisinin kütlelerinin toplamı kaçtı diyor. O zaman diyelim ki annesi artı Melih. Annesi altmış üç kilogram bulduk. Melih de yirmi yedi kilogramdı. Toplamda doksan kilogramdır diyebiliriz. Bravo diyorum sana, gerçekten sonucumuzda muhteşem bir şekilde birimleriyle bulmuş olduk. O zaman muhteşem bir şekilde dersimizi anladık evladım benim. Şimdi ödülü sorumuzu yap, yorumlara yolla. Hadi bakalım, görüşmek üzere.
Tamamdır öğretmenim.